Yenidoğan Çetesi davası ilk duruşması Bakırköy yirmi ikinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde görüldü. Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu'nun da izleyici olarak geldiği duruşmayı çok sayıda avukat ve basın mensubu takip etti. Duruşma çıkışında adliye önünde basın açıklaması yapan Gelecek Partisi Genel Başkanı Davutoğlu, söz konusu çeteyle ilgili iki bin on altı yılında doktor olan eşi Sare Davutoğlu'nun uyarısıyla soruşturma başlattıklarını söyledi.
Bu çetenin geçmişi iki yılla sınırlı değil. Paylaştı. Tabii nihayet hekim olarak paylaştı. Ve aynı gün inceleme talimatı verildi. on yedi Ocak'ta Sare Hanım'a gelen bilgiler bakanlığa iletildi. Bütün bunların e-mail mesajları var. Gereken her türlü çaba gösterildi. dört Mayıs'ta soruşturma izni veriliyor. dört Mayıs iki bin on altıda. Yani benim Başbakanlıktan ayrılma kararını açıkladığım gün bu soruşturma iznini bakanlıktan veriyoruz ve hemen sonrasında on Mayıs'ta da bakanlık soruşturmayı başlatıyor. Soruşturma neticesinde ne ceza, ne karar verilmiş biliyor musunuz? Sadece izinsiz olarak özel hastanede çalışan devlette görevli doktorlar veya sağlık görevlilerinin e, suç işlediği sonucuna ulaşılmış ve özel hastanelere idari para cezası kesilmiş, değil mi Sare?